Herkese tekrardan merhaba. Bugünkü konumuz çok özel ve çok önemli bir konu. O da teknede yangın nasıl çıkar, ne sebeplerden yangınlar oluşabilir? Bu konu çok hassas, faydamız olsun diye özellikle hazırlamak istedim. Tabii bu olasılıklar çok geniş bir olasılık. En azından tahminlerimizi yürüterek, bilgilerimizi paylaşarak bir ortak paydada bir bölüm yapmayı hedefledim. Bu sene bayağı bir tekne yangınları gerçekleşti. Maalesef ve maalesef. Her şeyden önce çok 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 geçmiş olsun. Onları uzaktan bile izlemek, onları şahit olmak bile sanki kendi teknemiz yanmış gibi çok çok üzüldük. Yani bunun acısını tarif edemem. İnşallah sigortayla bu işler çözülmüştür. Kolayına bu süreçler gelişmiştir. Can sağlığına bir şey gelmemiş olması bizim en büyük tesellimiz oluyor ama yine de mal canın yongasıdır denir. Onu da çok iyi biliriz. O yüzden de bu işlerden ders çıkartalım kendi çapımızda diye böyle bir bölüm hazırlamayı düşündüm. Ne zaman teknede yangın çıkar ve bu yangınlar nasıl önlenmesi gerekir? Bu aslında iki ayrı konu bence. O yüzden yangın söndürme konularını apayrı bir videoda işleyeceğiz. Ancak yangın oluşma sebeplerini de hep birlikte değerlendirelim istiyorum. Ancak sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın ve hep birlikte bundan bir payda çıkartalım. Hepimiz için de örnek olsun çok isterim. Evet, hadi bakalım başlayalım. Her şeyden önce akülerimiz en temel biliyorsunuz elektrik kaynaklarımızdan bir tanesi. Mesela güneş panellerinden veya akülerden veya jeneratörden elektrik elde ediyorsak bunun altyapısının kesinlikle sağlam olması gerekiyor. Özellikle akü banklarımız bu konuda en hassas konulardan bir tanesi. Akülerin kaynamasından başlayalım. Akülerin zaten ısılarını dönem dönem el kontrolüyle bile yapmak gerçekten de çok önemli. Çünkü akü kaynaması zaten bir şeylerin kötüye gidiyor olmasına bir sebep. Peki aküler neden kaynayabilir? Birincisi en temel bilgi olarak söylüyorum. Yoksa bunun çok fazla teferruatı var ama temelinde kullandığımız bu kabloların ince, gereğinden fazla ince kullanılması zaten bu tesisatlarının yetersiz enerji aktardığı bir altyapıya sahip olmasının bir göstergesi olabilir. Bir de başlangıçtaki anot ve katotun giriş ve çıkış kablolarının eşit ölçüde, eşit mesafede, eşdeğer şekilde yürüyor olması çok önemli. Eğer bu mesafeler eşit değilse aküler zaten dengesiz bir şekilde kendilerini kullanıma zorlayacaktır. Ve o yüzden de hararetler sebebiyet verebilir. Bu yüzden akü konusunda Kablolama ve tesisat gerçekten bilirkişiye yaptırmakta fayda var. Eğer çok anlamıyorsanız, çok iyi bilmiyorsanız. Malum teknelerimizde invertörler oluyor. Ve invertörler sayesinde bu 220 voltu zaten 12 volttan 220 voltu geçiş yaptığımız için 220'lik fişler kullanabiliyoruz. Tabii her teknenin tesisatı kendine göre özgü ve farklı. Ancak bir tane 220'lik fiş girişini böyle çoklu fişe doğru taktığımız zaman üzerine taktığımız şeylerin ne olduğunu ve ne kadar elektrik tüketeceğini iyi bilmek gerekiyor. Eğer bunun bir koruyucusu yoksa fazla invertöre yüklenmiş oluyoruz ve invertör eğer yapabiliyorsa kapatır, eğer yapamıyorsa da zaten ısınma ve problemden dolayı ya bozulur ya da elektrik tesisatında bir problem, maraz çıkmaya başlar. Dolayısıyla mesela ne diyelim, kettle çalıştırırken aynı zamanda air fryer'ı mesela çalıştırmıyoruz. Yüksek voltajlı bir şey çalıştırırken iki tane yüksek voltajlı aynı cihazdan aynı fişlere doğru, invertöre doğru yüklenmiyoruz. Evet, o yüzden biz de mümkün olduğunca çok fazla çoklu bir elektrik fişi kullanmamakla beraber invertöre yüklenecek şeyleri çok fazla aynı anda kullanmayalım. Yani bağlantı kurulduktan sonra çoklu fişlerinize varsa hepsi aynı anda elektrik yükü vermemekte fayda var. Tabii ki ben bunu bahsederken buradaki 12 voltun ve 220 voltun tesisatından falan bahsederken bir yandan da teknenin altyapısında gerekli yalıtımların da olması, topraklanmış olması da gerçekten de çok önemli. Çünkü bu topraklanma kişisel olarak sizin de elektrik çarpılmamanıza sebep olur. Yani teknenin markası ve de yoksa da sizin o topraklanmayı yapmanız gerçekten de önemli faktörlerden, unsurlardan da bir tanesi. Elektrikten devam edelim. Tabii ki elektrik çok önemli bir faktör yangın çıkarma konusunda. Onlardan bir tanesi de mesela yeni bir cihaz alıyoruz, yeni bir alet alıyoruz ve ondan sonra onu en sağlıklısı 12 volt imkanı varsa 12 voltluk fiş ekstradan taktırabiliyoruz. Bazen şarj aletlerimiz için o yaptırıyoruz. Bazen de mesela bizim yaptığımız gibi deep freeze için 12 voltluk bir giriş yaptırdık. Bu girişin şimdi ne önemli? Şuna baktığımız zaman ısısı çok önemli. Eğer bunun ısısı sıcak geliyorsa, yani elinizi yakacak derecede sıcaksa o zaman anlıyoruz ki burada bir bağlantı problemi var. Sonradan taktırdığımız bağlantı, elektrik bağlantılarında herhangi bir ısıma varsa o gerçekten de yangına sebep verebilecek olasılıklardan bir tanesi olabilir. O yüzden her şeyi ustalardan sonra veya yaptıktan sonra kontrol etmekte gerçekten de fayda var. Evet, bir de boiler meselesi var. Boiler'ın elektriği genelde 220'ye bağlı oluyor. Boiler Çok sürekli açık kaldığında da prizinde ısınmalar olma ihtimali oluyor. Bu da tehlikeli bir durum. O da fişi de ısınabilir, boiler da fazla ısınabilir. Bizim teknede burada bir tane, şimdi gösteremiyorum tam böyle yanda, bir tane boiler'ın şalteri var, güvenlik şalteri. Gerekirse manuel olarak açılıp kapatılabiliyor. Boiler'ın sürekli açık olması da büyük bir güvenlik sorunu ve bir yangın sebebi. Dolayısıyla biz de bu konuda hani önlem alarak bunu unutma ihtimalimize göz ardı etmemek adına boiler'ı fişinden çekilmiş bir şekilde tutuyoruz ve genelde seyirde veya seyir sonrasında sıcak suyumuzu kullanıyoruz. Ama hani daha hareketsiz bölgelerdeysek, kapalı bir koydaysak, sıcak su ihtiyacımız varsa bunu fişini taktıktan sonra bu şalteri açıyoruz. İşimiz bittikten sonra hızlıca kapatıyoruz. Bunu sürekli olarak açıkta bırakmıyoruz. Çünkü o da fişini, prizini ısıtır veya boiler'ı çok fazla kullanımdan dolayı fazla enerji yüklemesi olur ve bu da bir yangına sebep verebilir. Bu konuda da dikkat etmekte fayda var diye bunu da paylaşmak istedim. Gelelim biraz da mutfak konularına. Maalesef en çok yaşanan şeylerden, yangınlardan bir tanesi bazen de mutfaklarda çıkabiliyor. Mutfaklardan peki nelere dikkat edelim? Gelin ocağımızı bir açalım ve de onu örneklendirmeye gayret edeyim. Öncelikle kızartma yağları, kızartma yaptığımız yemeklere dikkat etmekte fayda var. Aslında teknelerde çok fazla kızartma yapılması tavsiye edilmez. Hem zaten sağlığımıza zararlı, ona ayrıca geçelim. Ancak bir tarafından da kızartma yağı aniden alevlenirse, yağ ateşle buluştuğunda ciddi bir alevlenme olma ihtimali söz konusu ve bu büyük alevlenme sırasında ne yapacağımızı bilmemiz şart. İnsanlar panik oluyor. Alan zaten çok dar. Bu dar alanda bu alevlenmelerin önünde zaten ahşap dolaplarımız var ve de ondan sonra fiberle beraber bu işin olasılıkları gerçekten çok kötü noktalara gitme ihtimali yüksek. Başka bir şey daha var. Ocaklarımız çok küçük. Yani bir evle mukayese edilmeyecek kadar çok küçük. Dolayısıyla bu küçük ocaklara biz ev tipi büyük tencere tavalar alıyoruz. Bazen yan yana yemek pişirmekte zorlanıyoruz. O zaman da gidiyoruz tavayı, tencereyi yaslamaya başlıyoruz. Yasladığımız zaman da ister istemez büyük ocağın alevi bu sefer buralara kadar tencereden sızmaya başlıyor. Buradaki alevler, bu alev sızıntıları buradan herhangi bir alevlen veya ister istemez ocağımızın önünde, yanında, yakınlarında bir yerlere koymaktan rahat hissediyoruz. Çünkü buradan yakalanan bir alev, buradan sıçrayan bir herhangi bir ısıma, ışıma maalesef bunların hemen yanmasına ve alevlenmesine sebep olabilir.
Size çok basit bir örneğimi göstereceğim. Bu mesela ben ocakta pişirirken şöyle basit bir şey göstereceğim. Yaşadığım bir şey. Bunu şöyle tutmuşum. Ocakta da ne pişiriyorsam artık böyle alevler yükseliyor ister istemez. Bu yükselirken burayı başlamış yakmaya. Ben farkında değilim. Aslında bu bu kadar yakın da değil, şöyle de değil ama şu mesafeden yanmaya başlamış. Şurada bir is rengini belki görüyorsunuzdur. Bu ilk yıkamadan önce kapkaraydı. Ovalaya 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 şöyle bir kendine geldi. Neredeyse bir hafif bir izi kaldı. Ancak bunun da yanması, böyle malzemelerinizin ocak yanındaki malzemelerin veya etrafında olan malzemelerin ne olduğunu gerçekten de bilmekte veya onları öngörülü bir şekilde ocağın etrafında bulundurmakta fayda var diyorum. Yani hepsi yangın sebebi olabiliyor. Mutfakta yangın olasılığı yaratan konulardan bir tanesi de gaz boruları, gaz tesisatları. Bu tesisatlar, bu gaz borularının eskimesi çatlamasına sebep veriyor ve fark etmeden zaman içerisinde bu çatlamalardan sonra da borular kırılıyor ve ciddi bir gaz sızıntılarına sebep oluyor. Bu durum fark edilmediğinde yanlışlıkla ocağı yakayım derken de maalesef yangınlara sebebiyet verilebiliyor. O yüzden dönem dönem bu tesisatları, bu boru yapılarını kontrol etmekte ve değiştirmekte gerçekten fayda var. Gaz demişken iyi bağlantı kurulmamış tüp gazlar yüzünden ya gaz sıkışması yaratabilir veya gaz yayılımı nedeniyle yangın oluşabilir. Dolayısıyla tüp takarken de montaj sırasında bağlantılara çok dikkat etmek lazım. Gelelim biraz da motor dairesine. Motor dairesinde tabii ki çok fazla olası yangın çıkma ihtimali var. Bu da tabii ki bakımsızlıktan ileri gelebiliyor. Yakıt, yağ, elektrik ve aşırı ısınma gibi nedenlerden çıkıyor. Yakıt sızıntıları, elektrik arızaları, yağ kaçakları, aşırı ısınma ve yetersiz havalandırma maalesef tekne yangınlarında en büyük marazları oluşturan etkenler. Yakıt sızıntıları eğer yakıt hortumları eskiyse, gevşekse veya kaçak varsa sıcak bir yüzeye temas ettiğinde hop hemen alev alabilir. Yakıt dairelerinde elektrik arızaları da olası. Kabloların yıpranması, kısa devre veya aşırı yüklenme sonucu kıvılcım çıkarsa işler tabii ki kızışabilir. En bilindik neden yağ kaçakları, motor yağı veya diğer yağlayıcılar egzoz gibi sıcak parçalara temaslarda maalesef tutuşabilir. Bir diğer etmen de aşırı ısınma. Soğutma sistemi düzgün çalışmazsa motor veya egzoz borusunun aşırı ısınıp çevresindeki yanıcı maddeleri maalesef tutuşturabilir. Son olarak da havalandırma. Yakıt buharı sıkışırsa ve kıvılcım oluşursa büyük bir patlama sesi duyabiliriz. Elbette bunların en doğru çözümü düzenli bir bakım ve sağlam elektrik tesisatı ve tabii ki de blower'ın sağlıklı çalışıyor olması.
Teknelerimiz yoğunlukla fiberglass'tan oluşuyor. Fiberglass ise çok güzel bir beyaz renk veriyor teknelere, özellikle yelkenlilere ve motor yatlara. Eğer herhangi bir yangın başlangıcında, eğer herhangi bir tutuşma esnasında ahşabı söndürmek yine bir şekilde nispeten kolay ama fiber maalesef tutuştuğu an eriyene kadar maalesef söndürülemeyen bir malzeme. Dolayısıyla herhangi bir teknenin yanması gerçekten de çok çok ama çok tehlikeli bir şey. Özellikle fiber teknelerin yangını söndürme imkanı çok çok zayıf.
Teknelerde bir diğer yangın unsuru ise mangallar. Tekne mangallarının özellikle kömür ateşiyle veya odun ateşiyle yanıyor olması elbette sorunlardan bir tanesi. Bu mangalların rüzgara göre nerede, ne tarafta konumlandıkları çok önemli. Yani dumanların, daha doğrusu kor alevlerinin tekneye doğru gelip düşmesi tabii ki yangın sebeplerinden biri olabilir.
Bu durumlarda en önemli şey aslında yangın çıkartmamak. Yangının olasılığını tamamen bertaraf etmek. Yani en basit konulardan bir tanesi bile olsa en önemli hale geliyor. O da mesela teknede içtiğimiz sigara veya alevlendirdiğimiz herhangi bir nesne. Bu noktada alevlendirdiğimiz nesnenin kullandığımız zaman rüzgar altına doğru esmesi veya işte kaçmasını tercih ediyoruz veya daha sakin noktalarda içilmesini veya üzerine yatmamayı, uyumamayı, işte dalmamayı vesaire çok önemsiyoruz. İç mekanlarda mumlar veya süslü, alevli o işte şömine alevleri vesaire gibi cihazlar maalesef çok güzel ve de çok teknenin ortamına çok yakışıyor, hem de ısı da sağlıyor. Yanlış anlamayın, bunlar kişisel şeyler olduğunu ben de farkındayım. Ancak o alevli cihazların maazallah hani fark etmezsiniz, içeride unutursunuz vesaire, istemsiz bir şekilde yangın oluşturabilir. Bir kere size maceramı anlatayım, başıma gelmişti. Arılı bir yer. Ben de dedim ki yani kahve yakayım. Bak şimdi ne olacak? Bir tane kavanoz buldum, cam kavanoz. İçine de alüminyum folyo koydum. Onun içine de kahveyi koydum ve yaktım. Sonra biz yemek yedik. Kahve yanmaya devam etti. Daha dibi geldi, devam ediyor yanmaya. O sırada biz kaldırdık eşyaları, gittik güvertenin başına. Orada keyif çatıyoruz. Keyif çatarken ben tesadüf bir ürperti geldi, bir hırka alayım dedim. Hırkayı alırken çat diye bir ses duydum dedim. Bu çat sesi nereden geldi? Neyse sonra kenardan vasata doğan arka havuzluğa doğru inerken bir baktım. Etrafta bir alevlenme, böyle bir dumansı bir şey var. Aa, bir baktım kavanoz kırılmış ortadan. Bütün kahve, yanan kahve, kor kahveler tiklerin üzerine doğru yanmaya başlamış.
Yani o kadar büyük bir tesadüf oldu ki benim orada hırkamı <laughs> ihtiyaç duymam. Eğer o hırkamı ihtiyaç duymasaydım ben herhalde orada sohbet ederken burada yangına sebep olabilirmişiz. O yüzden alevli şeyleri, yani yanan şeyler ne kadar süslü ve güzel bile olsa buralarda en azından kullanmayıp evimizde, balkonumuzda, taş ortamlarda tercih edersek daha sağlıklı olacağını öngörüyorum.
Bir diğer yangına sebep olabilecek şeylerden bir tanesi ise bunun gibi çeşitli yağlar, işte gazlar, tinerler vesaire bunun gibi malzemelerin güneş gören yerlerde saklanması. Evet, bu tür yanıcı maddeler mesela güneş gören yerlerde saklandığında veya işte akacak şekilde saklandığında, mesela şu açık bir alanda olduğunu ve sürekli güneşin bastığını düşünelim ve bundan da yangın çıktığı bilinen bir gerçek. O yüzden bunların dik duracak şekilde muhafaza edilmesi ve de gölgede tutulması çok daha sağlıklı olacağını söyleyebiliriz.
Bazen de burada bende örneği yok. Bazen mesela ustalar giriyor teknelerimize ve bazı işlemler yapıyorlar. Bazen boya yapıyorlar, bazen ahşap mobilya ile ilgili işler yapıyorlar vesaire vesaire. Bu tür cila, boya, işte tinerli konular varsa, işlenmiş bir mevzularımız varsa, bunların akması sonucu temizlik sonrası olası sintineye kadar giden işte portuşların içinde birikmesi, teknenin alt alanı sintine tarafında birikmesi aslında bunların zamanla propan gazı oluşmasına sebebiyet verebilir. Ve bu propan gazı zaman içerisinde sıkışmadan dolayı, gaz sıkışmasından dolayı da maalesef yangın çıkartabilir. Olasılıklar çok fazla. Önemli olan bunların varlığını bilmek diye düşünüyorum. Bunun bilinciyle de hareket edersek kullandığımız malzemeler, tekne alt temizliklerini dönemsel yapılmasında, bu sintinenin veya tüm bu kapakların açılıp hiçbir şey olmadığını, hiçbir akarı kokarı olmadığından emin olduğumuza, bütün yanıcı maddelerinin sağlıklı bir şekilde muhafaza edildiğinden emin olduğumuza, doğru elektrikçiyle doğru işler yaptığımızda emin olmakta fayda var. Gelmiş geçmiş olsun, bir daha yaşanmasın. Bu hikayede, bu videoda inşallah hepimiz için faydalı olur diyorum. Bir sonraki bölümde de yangın söndürmeleri inceleyelim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde o zaman görüşmek üzere.